Zorla Evlilik bölüm 16 başlasın. Yürü. Geliyorum. Aşkım. Aşkım. Ay. Selam bayanlar. Selam selam. Size hediye aldık. Ne bu hediye işi? Ne yani, biz size hediye alamaz mıyız? Alırsınız da pek sizlik hareketler değil. Evet. O elinizdekiler ne? Sürpriz. Akşam yemeğinde söyleyeceğiz. Evet. Bak ama ben çok merak ettim ya. Uf. Bekleyin azıcık. Aynen. Ha bu arada anneyle baba da yemeğe çağır. Ya sen bu ne ya baba akşam? Ne bileyim. <laughs> Öyle oluyor. Deli bu kız ya. Acaba ne diyecekler? Ne bileyim oğlum ben. Yürü hazırlanalım. Aynen. Abi sana bir şey sorabilir miyim? Sor. Hani hazır kızlar yokken. Sen bana bir şey söyleyecektin ya, ne söyleyecektin? Üf, nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Şimdi konuşmayalım bence bunu. Kızlar bence güzel bir şey yapmışlar. Keyfimiz kaçmasın. Abi ne oldu ki? Söylesene. Ne olmadı ki? Anlatıyorum ama kim annem anlatmak yok. Annemle alaka? Babamız olacak o aşağılık herif. Ne yaptı ki yine? Yaren'in annesi var ya. O ne alaka? Onunla bastım onu. Ne? Babama Yaren'in annesi mi? Evet. Bu mümkün değil. Gözlerimle gördüğüme inanmayayım mı yani? Ne? Yanlış anlaşılmadır. Yanına gitmiştir yani. Öpüşüyordular. Manyak mısın? Ne? Ya. Şimdi beni konuşturma burada. Aşağılık. Bana bak. Bugüne kadar hep birbirimizin karşısında durduk. Artık o adamın karşısında duracağız. Aynen öyle abicim. Seninle aynı fikirdeyim abicim. Yani abim. Aferin benim kuşuma.
Biz o adamın gününü göstereceğiz. Aa! Ne oldu lan? Oha, en sevdiğim yemek. Ne lezzetli. Abi sen de yesene. Ben kiminle konuşuyorum ya? Gerçekten bu parti falan ne alaka? Ve neden tüm arkadaşlarımız burada? Öğrenciksin aşkım. Hadi gelin. Aynen. Tövbe estağfurullah ya. Bu arada annem aradım, annem gelemiyor. Babam da gelmesini istemedim. Neden? Boş verin. İyi tamam. Selam Çilek. Selam, hoş geldin. Yaren. Hoş bulduk. Geçebilirsiniz, yeriniz hazır. Teşekkürler tatlım. Hadi gelin. Gidelim. Tamam. Neden herkesi buraya topladın? Şurada oturanlar yönetmen değil mi? Boş ver şimdi yönetmenim. Ne oldu? Abi sen de mi geldin? Tabii geleceğim kızım, manyak mısın? Bak abinin kardeşisin, ilk bu haberi bana verdin. Aferin bir tanem benim ya. Ne haberine? Oturun beyler, anlarsınız. Alın bakalım, hediyelerinizi açın. Açalım mı? İçinden kötü bir şey çıkmayacak değil mi? Çıkmayacak, çok güzel bir şey çıkacak. Evet. Emin miyiz bundan? Eminiz eminiz, aç. Sen eminiz dedim ya, hiç açasım yok şu an. Beni sinir etme ve çabuk aç şunları. Tamam açalım. <laughs> Ne çıkabilir ki? Alt tarafı sevgili tişörtü falandır yani. Aynen yani. Ne çıkabilir ki? Siz öyle sanın. Kahvemi alıp bu anı zevkle izleyeceğim. Ha. Bunlar ne? Hamileyiz. Ne? Şaka. Hayır şaka değil aşkım. Balıyorsun. Ne? Bu harika bir haber.
Bence de. Dayı oluyorum. Ya çok heyecan verici. İkiniz aynı anda gerçekten mi? Evet. Peki nasıl öğrendiniz? Ben bu akıllıyı hastaneye götürmesem öğrenemeyecektik. Of ne bileyim yani öyle karın ağrısı mide bulantısı gibi bir şey zannetmiştim. Hastaneye gittik ve gördüğünüz gibi sonuç. Annem bunu duyduğunda bayılacak. Gerçekten bayılacak. <laughs> Aynen. O zaman bu kutlanır. O zaman parti başlasın. Demek eğleniyorsunuz ha? Benim abimin ölümüne sebep oldunuz. Ve eğleniyorsunuz ha? Ben size eğlencenin en büyüğünü yaşatacağım. Biliyor musunuz? Neyse. Şimdi hiçbir şey olmamış gibi gideyim. Bana bir şey lazım. Bunun içine koymam için. Uf, ne koyabilirim? Bıçağı gizleyebilecek. Aha. Bir parfüm. Şöyle koyarsam. Şunu da şöyle. Bu belli ediyor. Boş ver bir şeyle saklamayı. Açık böyle vereceğim. Bu senin ilk ve son bebeğinlik günün olacak Yaren. Sen bir daha yaşamayacaksın. Sen ne alaka lan? Kim oğlum bu? Kim bu? Eski sevgilimin kardeşi. Selam. Selam. Nasılsın Yaren? İyiyim, sen? Ben de iyiyim, sana hediye getirdim. <laughs> Çok teşekkür ederim. Bebeğin sağlıklı olur inşallah. Amin. Kötü bir şey için gelmemiş en azından. Gel ben sana hediyeni vereyim. Burada versene. Yok, ben özel bir hediye aldım sana. İyi tamam, geleyim. Ne oldu, ne aldın? Ne, bu kadar özel?
Hiç ölmeyi düşündün mü yani? Saçmalıyorsun şu an. Aç. Ne olacak bunu açınca? Bak korkuyorum. Korkma. Aç. Tamam, açıyorum. Bu ne be? Sonun Yaren. Abimi öldürdün. Şu an çok mutlusun değil mi? Bak, bak hiçbir şey düşündüğün gibi değil. Uzak dur benden. Bebeğim var benim. O yüzden öldürüyorum ya seni. Aa. Ya. Yaren ya. Gün gelir, devran döner, hesap döner ya. O söz öyle değildi lan. Neyse. İyi uykular.